Abi şu an çok gizemli bir şekilde geldin çıktın biliyor musun? Erkancığım ben merak ettim. Bana da göndermen lazım. Çok acil normal dedeye kaçın. Ne kadar ödeme aldın Mert? Haber büyük yerden geldi. Şansın bol olsun kankacığım. Gel bakalım. Güzel X topladık oyunun başında. Ver bunların hakkını. Peki olur. Lan taşları da verseydin mi?
Taşlar lazım bize taç.
Taşları da vereydi iyiydi. Sonra ödeme kay- treni daireyi satıp kumara bırakmadın değil mi?
Bırakmadın değil mi? <laughs> Abi siz tanışıyor musunuz?
<laughs> Aşık bu dede bana amına koyayım yemin olsun dün kırk k aldım on T L şirketten şimdi yirmi bin aldım on T L. İyi kankacığım. Kazancın daim olsun. Mert.
Sorun yok Baran. İlettim sana da özelden. Bana niye göndermiyorsun lan Diablo? Şimdi diyecek ki sen bakmıyorsun ki.
Hı. Ben de daire bitmez kardeşim çok şükür. Ay işte böylesi abi böylesi makbuldür.
Tak.
Allah daha çok versin.
Ben Soner abi de Soner abi kendimde görüyorum ya.
<laughs>
Sat sat benim de bitmiyor abi. Geçen seneden bugüne hiç abartmıyorum. on beş yirmi tane sattım ama hala bitmedi. Güzel.
Ee, çekiliş falan yalan Gazi Osman Paşa'da Sarıgöl'de oturuyorlar.
<laughs> Sarıgöl. Ulan hayatım boyunca Sarıgöl'e bir kere bile gitmedim ya.
Ha bak işte terbiyesiz. İnsan birazcık ahlak bilir. Namussuz adam.
Küfür etme etme. Engelleyin gitsin.
Yani söveceğim edepsizin oğlu ya.
Annesi pis çocuk.
Annesi pis çocuk. Vallahi bak otuz beş biti uğurlu geldi abi.
<laughs>
Güzel.